Merhaba.
Herkese merhaba.
Ben Almira.
Ben de Nil.
Ben de Nil. Bugün sizler için çok güzel etkinlikler hazırladık. Etkinliklerimi Nil Bali seçti. Ve Nil Bali yapacak etkinliklerimi, değil mi Nil?
Evet.
Evet, Nil Bali yapacak. Hemen başlayalım mı?
Hı.
İlk etkinliğimiz çılgın saçlar. Ben Nil'e bir kağıda bir surat çizdim. Nil, beğendin mi? Suratı beğendin mi? Gülen bir yüz. Şimdi Nil pipetiyle üfleme tekniğini kullanarak bu güzel mutlu kızımıza çılgın saçlar yapacak. İlk önce fırçayla burada sulu boyaların var. Onları pıt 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 damlatacağız. Ondan sonra üfleyerek yaparak Nil bütün saçları bu şekilde dağıtacağız ve çok çılgın saçları olmuş olacak.
Hı hı. Hadi şimdi hı hı.
Anlaştık mı? Hadi başlayalım.
Hadi.
Evet, doğum gününü kutlar gibi Nil. Doğum günü pastanı nasıl üflüyorsun sen? Doğum günü pastasını. <gasps> Evet. Doğum günü pastası nasıl üflüyorsun? <gasps> Ne güzel oldu. Şimdi istersen yüzlerini, yüzünü boyayabilirsin. Ya da kıyafet yapabilirsin alt kısmına. Yine sulu boyanla. İster misin?
Hı hı.
Tamam.
Ve mavi.
Bitti mi Nil?
Aha, ver kızıma.
Çok güzel. Evet, tut bakalım. Yaşasın. Çok güzel oldu Nil. <laughs> Bayıldım. Çok güzel.
Çok güzel oldu. Benim süslü oldu. Çok güzel oldu.
Evet, şimdi ikinci etkinliğimize geçiyoruz.
Evet, <laughs> yine güleceklerimize geçiyoruz.
Tamam. Şimdi Nil, ben sana malzemeleri göstereceğim.
Şimdi
Sonra sen bu malzemelerle neler oluşturacaksın, ben onu görmek istiyorum. Anlaştık mı? Tamam. Malzemelerimiz
yapışkan,
yapışkan,
rulo,
rulo, kağıt rulo,
kalemler,
kalemler, boya kalemleri,
yapraklar,
yapraklar. Nereden topladık bunları?
bahçeden,
Bahçeden topladık ve bir tane de
kağıt.
kağıda ihtiyacım var. Şimdi Nil, ben sana hiçbir şey söylemeyeceğim. Sen e, yapraklar, rulo kağıt, kalemlerle bu kağıdın üzerine bir şeyler oluşturmanı istiyorum. Yapabilirsin yapraklardan, rulodan, yapıştırıcıdan, kalemlerden.
Şimdi bundan ne yapacağım bak şimdi.
Yaptığını, neden böyle yaptığını biraz anlatırsan çocuklar da anlayabilir. Şimdi ne yapıyorsun?
Gözlerini,
Gözlerini yapıyorsun. Tata!
kelebek etlerini,
Kelebek etkinliği oldu. Harika oldu bir tanem. Çak, çak. Şimdi diğer etkinliğimize geçiyoruz. Değil mi Nil? Malzemelerimizi sayar mısın bize?
pamuk, pamuk,
Renkli.
kaşık, renkli, renkli bardaklar, Ve ne boyalar ve bitti. Ve tam.
Ve
Yaptık.
yapıştırıcı. Hadi başlayalım. Etkinliğimizin adı
Gökkuşağı.
Gökkuşağı etkinliği. Evet, hemen başlayalım.
Bu kadar yeter. Şimdi bu rengi de takıyoruz.
Bu biraz karışık bir renk oldu. Daha pamuk eklemek ister misin?
Hayır.
Tamam. Bunu da göster. Bunu da göster. Tata! Evet, bitti.
Teşekkür ederim.
Evet, bizim etkinliklerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için
Teşekkür ederim.
teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye. Bye bye.
Bye bye. Çok iyiydin Nil. Çak. Woohoo! Hadi go.